Herkese merhaba. Bu akşam ekmek arası bir menü düşünüyorum. O yüzden hemen ekmek yapmaya karar verdim. Bu sefer hem tam buğday unu hem de normal günlük kullandığımız un kullanacağım. Yani iki çeşit undan yapacağım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimi veriyorum. Bir paket instant kuru mayam var. İsterseniz yarım paket yaş mayı da kullanabilirsiniz. Bir buçuk su bardağı ılık suyum var. iki yemek kaşığı yoğurdum var. iki tatlı kaşığı toz şekerim, bir tatlı kaşığı da tuzum var. Önceden iki su bardağı kadar tam buğday unumu ayırdım. Daha sonra üstüne normal un da ekleyeceğim. Birebir ölçülerimi, püf noktalarımı açıklama kısmına da yazıyorum. Öncelikle normal mayalı bir hamur hazırlıyorum. Ilık suyumu, mayamı ve şekerimi hemen karıştırma kabıma alıp güzelce bir karıştırıyorum ve biraz bekletiyorum. Şimdi yoğurdumu ve tuzumu da ekliyorum. iki su bardağı tam buğday unumu da ekledim. Şimdi çok güzel bir şekilde karıştıracağım. Bundan sonraki unumu eklerken normal kullandığımız normal un, beyaz un kullanacağım arkadaşlar. Bu oranları da açıklama kısmına tekrar yazacağım. Evet, hamurumun son hali. iki buçuk su bardağı kadar da üstüne normal günlük kullandığımız beyaz normal unundan koydum arkadaşlar. Biraz daha tok bir hamur oluyor çünkü tam buğday unu da kullandık. Biraz da ele yapışacak ama içi çok tok oluyor. Şimdi ben bunun ağzını güzelce bir kapatıyorum. Yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonraki aşamada görüşelim. Mayalanan hamurumu biraz bir yağ yardımıyla tezgahıma alıyorum. Evet, hamurumun gazını attım, biraz yoğurdum. Şu an istediğiniz büyüklükte bölme aşamasındayız. Ee, ben beş eşit parçaya bölmeyi düşünüyorum. Ama tamamen size kalmış. Verdiğiniz şekle göre boyutunuz değişecektir. Hemen bölüyorum. Ben şimdi ekmek arası düşündüğüm için uzun bir ekmek şekli vereceğim. Ama isterseniz yuvarlak da şekil verebilirsiniz. Hemen tepsimin içine yağlanmaz kağıdımı serdim ve işlemime geçiyorum. Bütün ekmeklere bu şekli vermeyi düşünüyorum. Yağdan yardım alabilirsiniz. Çok rahat şekil veriliyor. Hemen tepsime alayım ekmeğimi. Ekmeklerimin şeklini verdim. Tepsime aldım. Eğer hamurlarınızı bölüp tartarsanız eşit ağırlıkta ve eşit oranda şekil verebilirsiniz. Ben tamamen göz kararı yaptım ekmeklerimi. Buradan da hatırlatmak istiyorum. Şimdi üstünü örteceğim. Bir on beş yirmi dakika tepsi mayası yaptıracağım. Fırınımı yüz doksan dereceye ayarlıyorum. Önceden ısınsın istiyorum. Ve her ekmek, ekmeğimde olduğum gibi en alt kısmına bir kase su koyuyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Hatırlatmak istedim. Ekmeklerin fırına girmeden ortalarından kesik atacağım. Aynen şöyle göstereyim. Bir tanesini yapayım.
Hepsine bu işlemi yapacağım. Şimdi ekmeklerimi fırına veriyorum. Ekmeklerim fırından çıktı. Bir otuz beş dakika kadar fırında kaldılar. Hemen üstlerini örttüm. Bir on beş yirmi dakika böyle bekleteceğim. Hemen şöyle göstereyim. Sunum aşamasında görüşelim. Ekmeklerim yenmek için hazır. Şöyle yakından da göstereyim. Dinlendiler ve çok güzel oldular. Bu akşam menümde balık ekmek vardı. Hemen kenarlarından keseceğim ve içine balıklarımı koyacağım. Balıklarım da bir yandan pişmeye devam ediyor. İlk aşamada bu üç ekmeğimi hemen hazırlıyorum. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tarifte görüşelim. Hoşça kalın.